İnsanların çoğunun gerçeklere karşı gözleri kördür. Görmek istemezler. Onlar sadece görmek istediklerini görürler. Duymak istediklerini duyarlar. Onları da anlamak istedikleri gibi. O yüzden Allah Celle Celaluhu haktan, hakikatten ayırmasın. Ahlaksızlığın, haramın, zinanın, kul hakkının, adam kandırmanın, adam kayırmanın had safhada olduğu şu günlerde yani her şeye zam geliyor. Ekonomi berbat, her şeyin fiyatı fahiş ama emin olun bizi yıkacak olan bunlar değil. Bizi yıkarsa ahlaksızlık yıkacak, bizi yıkarsa imansızlık yıkacak. Allah Celle Celaluhu aklımızı başımıza devşirmeyi nasip etsin. Mücadeleye devam. Allah'a emanet.